Ben gerontolog Kübra Uyanıkar. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Eskişehir Valiliği ve Eskişehir Şehir Hastanesi tarafından projelendirilen, Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü tarafından desteklenen Geriatri Atölyemiz Ekim 2022'de hizmete başlamıştır.
İsmim Mine Kansoy. Engelli Koordinasyon Biriminde çalışmaktayım. Bugün 80 yaş üstü hastalarımızı, teyzelerimizi, amcalarımızı evlerinden alıp şehir hastanesine götürüp sağlıklı yaş alma birimimize bırakacağız. 80 yaş üstü amcalarımız ve teyzelerimiz orada güzel vakit geçirmelerini diliyoruz.
Geriatri atölyesine hastalarımız nasıl başvuru yapar? Geriatri Polikliniği ya da Sağlıklı Yaş Alma Polikliniği Doçent Doktor Yelda Öztürk önce hastaların detaylı tıbbi muayene, tahlil tetkiklerini yapar. Ardından gerontologlarımız hastaların detaylı geriatrik ve gerontolojik değerlendirmelerini yaparak hastaları bilişsel, fiziksel, psikolojik ve sosyal yönlerden değerlendirilir. Bu değerlendirmeler sonucu atölyeye uygun olan hastalar atölye gruplarına dahil edilir. Atölye grupları sağlıklı yaş alma grubu, diyabet grubu, demans grubu olarak üçe ayrılmaktadır. Bu gruplara uygun olan hastalar İl Sağlık Müdürlüğü'nün nakil araçlarıyla evlerinden alınıp eğitimleri tamamlanıp ardından evlerine bırakılmaktadır. Bu eğitimlerin içeriğinde neler vardır? Sağlıklı yaş alma grubunda sağlıklı yaşlanmak isteyen, aktif bir hastalık semptomu olmamasına rağmen sağlıklı yaş almak istiyorum diyen hastalarımız sağlıklı yaş alma grubuna dahil olur. Bu hastalarımız 65 yaş üstü ve 80 yaş üstü olarak iki gruba ayrılır. Bu grupta fizyoterapistimiz, ergoterapistimiz ve gerontologlarımız görev almaktadır. Diyabet eğitiminde diyabet hastası olan hasta ve hasta yakınları eğitim almaktadır. Bu grupta diyetisyenimiz, fizyoterapistimiz ve diyabet hemşiremiz de bu grupta aynı zamanda eğitim vermektedir. Demans eğitimimizde hasta ve hasta yakınlarına demans ile nasıl başa çıkılacağı, demans hastasına nasıl davranılması gerektiği, demanslı hastalarla yapılabilecek bilişsel aktiviteler, fiziksel aktiviteler gibi çeşitli eğitimler vermekteyiz. Geriatri atölyemizde Eskişehir ilinde yaşayan yaşlılarımızın aktif, sağlıklı yaş almalarını sağlamak, aktif hastalıklarıyla nasıl başa çıkabilecekleri ve durumlarını nasıl iyileştirebileceklerine yönelik eğitimler vermektedir.
Devletimizin bize bu kadar itibar edip de eline aldığından çok memnunuz. Ben 90 yaşındayım. Bu kadar itimatla ihtiyarları, yaşlıları ele almaları hayatımda ilk defa karşılaşıyorum.
Hizmetini veriyorsunuz. Ondan çok memnunuz. Allah razı olsun.